Biz her yıl geleneksel on Ocak Gazeteciler, Çalışan Gazeteciler Günü vesilesiyle sizlerle bir araya gelmeye gayret ediyoruz. Geçtiğimiz haftanın yoğunluğunu öngörerek, sizlerin birçok programı olacağını düşünerek dedik ki bu seneki programımızı hemen sizin gününüzün bir sonraki haftasına e, yapalım, sizleri misafir edelim istedik. Öncelikle soframıza hoş geldiniz. Sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyuz. Bunu ifade etmiş olayım sözlerimin başında. Siz kıymetli basın mensupları bizler gibi aslında bir anlamda kamu görevi ifa eder pozisyondasınız. Bu anlamda sadece kamu görevi değil, aynı zamanda birçok sivil toplum çalışmaları vesaire süreçlerle alakalı onlarca farklı konuda e, haber yapıyorsunuz, görüşme yapıyorsunuz, röportaj yapıyorsunuz. Bizleri de yaptığınız organizasyonların içinde, içeriğinde mutlaka bulunduruyorsunuz. Bu anlamda ben hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum sözlerimin başında. Emre Bey, basın yayından sorumlu başkan yardımcımız, bu organizasyonun tertibi genel olarak onun uhdesinde yürüdü. Biz onun söylediği gibi yılın farklı dönemlerinde sizlerle bir araya gelmeye gayret edeceğiz ama on Ocak hem sizler için hem bizler için önemli bir gün, kıymetli bir gün. O anlamda on Ocak'ın birleşme anlamında farklı bir özelliği var. E, mutlaka her yıl on Ocak'ta diğer programları yapamasak bile on Ocak'ta mutlaka bir araya gelmeye, sizleri misafir etmeye gayret edeceğiz. Kıymetli basın mensupları, Eğitim Bir Sen olarak Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu, eğitim çalışanlarının
Olayları.
temsili anlamında en büyük sivil toplum kuruluşu olarak Eğitim Bir Sen hizmet ediyor. Biz şube alanımızda altı ilçemizde Maltepe, Kartal, Pendik, Tuzla, Sultanbeyli ve Adalar ilçelerimizde yoğun bir e, süreç yürütüyoruz. Aynı şekilde genel merkezimiz bizim gibi bizden daha büyük meselelerle, meselelerle alakalı yoğun gündemler yürütüyor. Türkiye'nin gündemiyle alakalı, bölgemizin gündemiyle alakalı, eğitim gündemiyle alakalı birçok gündem maddemiz var. Ama bunları paylaşmaya geçmeden önce geçtiğimiz günlerde içimizi yakan, çok canımızı acıtan şehit haberleriyle karşı karşıya kaldık maalesef. Son günlerde de e, muhtemelen İsrail-Gazze olaylarıyla da bağdaşarak olduğunu düşündüğümüz bu şehit haberlerinden dolayı içimiz yanıyor. Hüzünlüyüz, üzgünüz. Bu anlamda tüm şehitlerimize, en son kaybettiğimiz dokuz tane şehidimiz başta olmak üzere bütün şehitlerimize rahmet dilemek istiyorum sizlerin aracılığıyla. İnşallah vatanımızın bütünlüğü, milletimizin birliği bu tarz sıkıntıların hepsinin üzerinden fazlasıyla gelecektir. Bizler de Eğitim Bir Sen ve Memur Sen olarak bu konuda, bu tarz konularda, bu çalışmalarda elimizden geldiğince her türlü desteği, katkıyı sağlamaya da devam edeceğiz.
Bölge alanımızda yaklaşık yedi bin üyemiz var. Bizim üyelerimizin tamamı eğitim çalışan arkadaşlar. Okullarda çalışan hizmetli şef memurlardan şube müdürlerine kadar öğretmenler, okul müdürleri, müdür yardımcıları altı ilçemizin tamamında yetkili sendikayız. Üye sayısı elli olan ilçemiz de var, iki bin beş yüz olan ilçemiz de var. Bu anlamda az önce ismini saydığım altı ilçemizin tamamında yetkili sendika olarak oluşacak bütün problemlerde, sorunlarda, görüşmelerde biz varız, masaya biz oturuyoruz. Bu anlamda sendikamızın genel merkezi de tüm Türkiye'de yaklaşık dört yüz yirmi bin üye sayısıyla Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu ve eğitim sendikası olarak yine bu süreci takip eden, bir konuyla alakalı gündem oluşturan, bir sorunla alakalı çözüm üreten durumdayız, konumdayız. Bu anlamda bizlerin sesi olduğunuz için ben sözlerimin arasında sizlere bir daha teşekkür etmek istiyorum. Ne zaman davet etsek, ne zaman bir araya gelmek istesek her defasında davetimizi kırmıyorsunuz, bizlerle beraber oluyorsunuz. Sadece size özel programlarda değil, bizim ki geçtiğimiz ay yaptığımız genel başkanımızın katıldığı bir program vardı. Ona benzer programlarda sizlere davet ettiğimizde yine bizleri yalnız bırakmıyorsunuz. Hepinize teker teker tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Ee, gündemimizde ne var? Eğitim öğretim gündemiyle alakalı belki biraz süreci tartışmak lazım ama Türkiye'de eğitim öğretim gündemi tartışılmaya başlanır başlanmaz doğal olarak ekonomi gündemi her şeyin biraz önüne çıkmış oluyor. Yaz döneminde sizlerle bir araya geldiğimiz bir program vesilesiyle orada da çok ifade etmiştim. Bizim yaz döneminde en çok endişe ettiğimiz süreç kış dönemiyle alakalı okulların açılması döneminde öğretmen arkadaşlarımızın artık İstanbul'da kalmak istememeleriyle alakalı bir gündem var. Bu gündemin özel sebebi de ekonomiydi. Çünkü ev kiralarının, ekonomik giderlerin, öğretmen arkadaşlarımızın, eğitim çalışan arkadaşlarımızın aylık gelirlerine eşit düzeye geldiği dönemlerden geçtik. Şu dönemde yılbaşında yapılan yüzde ellilik zamla kısmen de olsa bir düzenleme yapılmış oldu. Kısa da olsa, hafif de olsa bir rahatlamaya belki sebep olmuş oldu. Ama biz hiçbir şekilde bu verilen zammın yeterli olmadığını, Türkiye'de memura, emekçiye zam vermenin yanında asıl önemli şeyin enflasyonu durdurmak olduğunu her platformda dile getiriyoruz. Onun için bu yılbaşı itibariyle inşallah enflasyonda oluşacak yavaşlama, gerileme hem kamu çalışanın hem de emekçi kesimin aldıkları gelirle, elde ettikleri gelirle birlikte bir düşünüldüğünde önümüzdeki süreçte ekonomik anlamda bir rahatlamaya sebep olacaktır diye umut ediyoruz. Bunu sözlerimin hemen başında özellikle ifade etmek istedim. Çünkü ekonominiz sıkıntılı olduğu zaman doğal olarak çalışma alanınızda da farklı problemlerle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Yoğun bir şekilde öğretmen odası gündem, gündemi yürütüyoruz. Okulların açıldığı Eylül ayından kapanacağı bu haftaya kadar arkadaşlarımızla birlikte Yüzün üzerinde öğretmenler odasını bizzat ben de arkadaşlarımla birlikte ziyarette bulundum. Öğretmenler odalarının en büyük gündemi maalesef ki ekonomi. Bütün arkadaşlarımız bu konuyla alakalı bizi her gördüklerinde yetkili sendika olmamız hasebiyle doğal olarak söylemlerini ifade ediyorlar. İstanbul'daki ekonomik şartların zor olduğundan sürekli bahsediyorlar. İnşallah önümüzdeki süreçte gerek toplu sözleşme süreçleri, gerekse bundan sonraki enflasyonla alakalı beklenen düşüşle birlikte biz ekonomik anlamda bir iyileşme olacağını umut ediyoruz. Toplu sözleşme süreçlerinde yetkili sendika olmamız hasebiyle biz oturuyoruz. Son dönemde yapılan toplu sözleşmede verilen zam tekliflerini kabul etmedik. Ama biz ne kadar kabul etmemiş olsak da dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı toplu sözleşme dediğimiz kanun maddesi gereği maaş zamlarıyla alakalı oran kısmı kamu hakem heyeti dediğimiz heyete kaldı. Maalesef kamu hakem heyeti dediğimiz kurum da bir noter görevi vazifesi yürüterek hükümet tarafının verdiği zam oranlarını aynen onayladı. Onayladığı için de doğal olarak bugünkü enflasyonların, enflasyon rakamlarının çok altında kalan bir zam oranıyla karşı karşıya kalmış olduk. Bu anlamda bu dönem son oturduğumuz toplu sözleşmedeki en önemli kazanımlarımızdan birisi olarak her yerde şunu ifade ediyoruz. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Sendikalar ve Toplu Sözleşme Kanunu'nun bu dönem değişeceğiyle alakalı bir toplu sözleşme hükmü imzaladı. İnşallah bu kanun maddesinin değişmesiyle birlikte emekçinin hakkını daha da yukarıya çıkaran yeni bir toplu sözleşme kanunuyla iki yıl sonraki toplu sözleşme masasına oturmuş olacağız. Bu anlamda o süreçte de kamu çalışan arkadaşlarımızın, emekçi arkadaşlarımızın gerek ekonomik, gerek özlük, gerek de, gerekse özgürlük anlamındaki kanundan kaynaklanan bir takım sıkıntıların da yeni kanunun çıkmasıyla, kanunun güncellenmesiyle birlikte de düzeleceğini, düzeleceğini, değişeceğini umut ediyoruz. Kamuda ekonomik anlamda maaş skalası, skalalarıyla alakalı ciddi problem var. Bir bakıyorsunuz bir kurumda çalışan, aynı işi yapan başka kurumda çalışan kişiyle aldıkları maaşların arasında dağlar kadar fark var. Tarım Orman Müdürlüğü'nde çalışan, atıyorum, bir memur, bir mühendis bugün seksen bin lira, yüz bin lira civarında, rakamlar afaki biraz ama maaş alırken aynı işi Milli Eğitim Bakanlığı'nda yapan bir personel onun aldığı maaşın dörtte üçünü veya yarısını alıyor. Onun için hızlı bir şekilde kamu personeli reformu yapılması gerekiyor. Bizim iki bin on sekiz yılı itibariyle yeni geçtiğimiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte Devlet Personel Başkanlığı'nın kapatılması, vesait kurumlarının değiştirilmesiyle birlikte buralarda bazı hassas noktalar oluştu.
Yılbaşının hemen ertesiyle birlikte genel merkezimiz yeni bir kamu personel reformu çalıştayı başlattı. Yaklaşık üç buçuk dört ay sürecek bu çalıştayla birlikte kamudaki bütün arazi, bütün ar-, arızi durumların çözümüyle alakalı bir gündemimiz var. Yaklaşık üç üç buçuk ay bir çalışmanın ardından bir rapor ortaya çıkacak. Kamudaki bütün kurumlarda çalışan, aynı işi yapan, aynı mesaiyi, e, çalışan arkadaşlarımızın öncelikli olarak ekonomik dengelemelerin oluşturulması, onun dışındaki çalışma şartlarının daha standart, daha stabil hale gelmesiyle alakalı ciddi bir gündem yürütüyor olacağız bu yıl. Özellikle iki yıl sonraki toplu sözleşme süreci başlamadan önce bu kısmı her yerde biz özellikle ifade ediyoruz. Çünkü kamudaki bu adaletsizlik, bu dengesizlik birçok kurumlarda çalışan arkadaşlarımızın ciddi anlamda canını sıkıyor durumda. Özelde İstanbul'la alakalı baktığımızda da maalesef İstanbul'daki ekonomik gelirlerin yaşam şartlarının çok altında kalmasıyla birlikte arkadaşlarımız fırsat buldukça İstanbul gibi büyük şehirlerden daha küçük şehirlere, kasabalara göçmek, gitmek için imkan kolluyorlar, fırsat kolluyorlar. Bu yaz döneminde İstanbul'da en fazla tayin istenen dönem oldu. İstanbul'a özel bir durum değil bu. Bütün büyük şehirlerde benzer bir durum var. Ama İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi metropol şehirlerde maalesef bu tarz sıkıntılarla daha fazla karşılaştık. Danışma kurulları, kamu iktisadi kurulları gibi kurullarda bu konu tekrar gündeme gelecek ve kamuda en azından masrafları belli bir sistematiğin üzerinde olan büyük şehirlerde çalışan arkadaşlarımızın ekonomik gelirlerine olumlu anlamda yansımasıyla alakalı bir gündem karşımıza çıkmış olacak. Bunu da sizlerin aracılığıyla ifade etmiş olayım. Genel meselelere bir anlamda böyle bakıyoruz ama bunun yanında özelde bizim çalışma alanımızı oluşturan eğitim gündemiyle alakalı neler var diye siz sormadan açıkçası ben birkaç kelam ifade etmiş olayım. Yaz döneminde gerçekleşen yeni Bakanlar Kurulu, yeni kabine ile birlikte bakanlıkta değişimler oldu. Bununla birlikte bürokraside bazı değişiklikler oluştu. Yusuf Tekin, Milli Eğitim Bakanımız geçtiğimiz dönemde müsteşarlık yapmıştı iki önceki dönemde. O dönemden dolayı Milli Eğitim'in içini, içeriğini çok iyi bilen birisi olduğunu biz biliyoruz. Bu anlamda Milli Eğitim'deki bazı değişiklikler süreç içerisinde olacaktır diye de öngörüyoruz. Özellikle son günlerde en çok tartışılan müfredat değişikliği meselesi. Gündemin, eğitim gündeminin en sıcak meselelerinden birisi belki de şu anda bu. Bakan Bey müfredatla alakalı bir değişiklik yapılacağını, yakında bu değişiklik, değişiklikle ilgili taslağın sivil toplum kuruluşlarına açılacağını ve onlardan görüş alacağını ifade etti. Biz bunu çok olumlu buluyoruz. Çünkü günümüzde teknolojik değişiklikler, iklim değişiklikleri, insanların yaşam şartlarının değişiklikleri, bazı ekonomik kaygılar gibi birçok nesnenin sadece insan hayatını değil, eğitim öğretim gündeminde olduğu gibi şekillendirdiğini biliyoruz. Bunun yanında Geçtiğimiz altı Şubat'ta yaşadığımız çok büyük bir afet vardı. Afetle alakalı baktık ki eğitim öğretim gündemimizde afet, buna benzer deprem vesaire afetlerle ilgili yeteri kazanımlar yok. Muhtemelen yeni oluşacak müfredatta afet kazanımı önemli bir yer kaplayacak. Bu anlamda müfredatın değişiklik, değişikliğe uğrayacak olması çok kıymetli. İşte yeni köprülerimiz var. Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Osman Gazi Köprüsü, Avrasya Tüneli, yüksek hızlı tren gibi birçok teknolojik gelişmenin ya da İHA gibi, SİHA gibi, Selçuk Bayraktar gibi isimlerin bir şekilde bizim müfredatımıza girip, müfredatımızın içinde bulunup yeni nesillere bunların doğru ve düzgün bir şekilde anlatılması gerekiyor. Onun için yeni yapılacak müfredatın bu tarz değişiklikler olmasını bekliyoruz. Bununla birlikte daha sadeleştirilmiş, eğitim öğretim kazanımlarının daha anlaşılabilir hale düşürülmüş ve öğretmen arkadaşlarımızın daha iyi şekilde uygulayabileceği bir sistematikle birleştirerek yeni müfredatın daha düzgün işleyeceği bir ortamla karşı karşıya olacağız önümüzdeki yıl. Bu anlamda bu değişikliklerin ciddi bir kısmını olumlu buluyoruz. Öğretmen odalarına girdiğimizde arkadaşlarımız son dönemde uygulanan sınıfta kalma meselesinin tekrar geri gelmiş olmasını çok kıymetli buluyor. Türkçe ders notunun geçmek için yetmiş, en az yetmiş not ortalamasına ulaşmış olmasını birçok Türkçe öğretmeni arkadaşımız çok kıymetli buluyor. Bizler de buna benzer birçok konuda olumlu bulduğumuz noktaları ifade ediyoruz. Çünkü öğretmenlik mesleği itibarının tekrar eski günlerine dönmesiyle alakalı bunların birer adım olduğunu düşünüyoruz. Bakan Bey'in öğretmenler odalarında yaptığı konuşmalarla, aldığı donelerle bir takım işleri daha hızlı hale getirmesi çok kıymetli çalışmalar ama bunun yanında mutlaka süreç içerisinde eleştireceğimiz birçok konuda olacaktır. Tam bu noktada müfredatın değişimiyle birlikte yeni çıkacak bir öğretmenlik meslek kanunu beklentimiz var. Geçtiğimiz yıl öğretmen arkadaşlarımızın çok fazla gündemini meşgul eden uzman ve baş öğretmenlikle alakalı bir mesele vardı. Türkiye'de en son iki bin altı yılında yapılan uzmanlık sınavı ile birlikte o dönem yaklaşık yetmiş bin ile yüz bin arasında arkadaşımız uzman olmuş. iki bin altıdan iki bin yirmi iki yılına kadar hiçbir şekilde uzman öğretmenliğin önü açılmamış. Ama iki bin yirmi iki yılında yeni bir kanunla çok basit kalmış, çok sığ kalmış bir kanunla uzman ve baş öğretmenlik kariyer sistemi tekrar geri gelmiştir. Ama geldiğimiz noktada Anayasa Mahkemesi'nin mevcut öğretmenlik meslek kanunun bir kısmını iptal etmesiyle birlikte özellikle uzman ve baş öğretmenlik dediğimiz kariyer sistemi tekrar ortadan kalkmış oldu. Ama Türkiye'de şu an altı yüz elli binin üzerinde uzman ve baş öğretmen olmuş arkadaşımız var. Bu anlamda Eğitim Bir Sen'in o dönem yürüttüğü mücadelenin çok kıymetli olduğunu biz her platformda ifade ediyoruz ve uzman ve baş öğretmenlik kazanımının da yetkili sendik olarak bize ait olduğunu sizlerin aracılığıyla bir kez daha belirtmek istiyorum. Türkiye'de yetmiş bin uzman öğretmen sayısının bugün altı yüz elli bin rakamına ulaşması tamamen Eğitim Bir Sen'in yoğun çabaları ve gayretleriyle oluşmuştur. Ama geldiğimiz noktada Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmesiyle birlikte aslında yeni bir açmaza girmiş durumdayız. Bu açmazın çözümü daha sade, daha adil, daha nizami bir öğretmenlik meslek kanunu çıkmasıyla olabilir. Geçtiğimiz hafta itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı ilgili sendikalara ve sivil toplum kuruluşlarına bu konuyla alakalı çalışmalarınızı yapın, bizimle paylaşın diye bir taslak paylaştı. İnşallah bu süreçte bütün arkadaşlarımızın, öğretmen arkadaşlarımızın, eğitim çalışan arkadaşlarımızın çok ciddi anlamda memnuniyetlerini üst düzeye çıkaracak bir meslek kanunu çıkacağını tahmin ediyoruz, öngörüyoruz. Bizim de Eğitim Bir Sen olarak Öğretmenlik Meslek Kanunu yaklaşık yetmiş sayfalık otuz üç otuz dört maddeden oluşan bir meslek kanunu teklifimiz var. Ta ki öğretmen arkadaşlarımızın göreve başladığı günden emekli olduğu güne kadar sürecin düzgün, adil ve sistematik şekilde işlendiği yeni bir öğretmenlik meslek kanunu ile alakalı biz bir altyapı çalışması yürüttük ki bunun da en başına şunu ekledik. Çünkü son dönemlerde okullardan şiddet haberlerini çok duyuyoruz. Gazeteci olarak sizler de dönem dönem bunlarla maalesef muhatap oluyorsunuz. Şiddetle alakalı bir gündemin mutlaka öğretmenlik meslek kanununun ilk maddelerine yazılması gerektiğini de ifade ettik. Muhtemelen yeni çıkacak meslek kanunu da bu anlamda bu tarz bir ihtiyacı giderecek bir meslek kanunu olacaktır diye tahmin ediyorum. Okul yöneticisi, yöneticisi arkadaşlarımız uzun zamandır yeni bir yönetici atama yönetmeliği bekliyorlar. Çünkü okullardaki yer değişiklikleri, yöneticilerin, yöneticilerimizin durumlarının nasıl şekilleneceği, ne olacağıyla alakalı bir beklenti var. Şu an e, hazırlık aşamasında olduğu bizlerle paylaşıldı. İnşallah yeni çıkacak yönetici atama yönetmeliği de kanunla birlikte, öğretmenlik meslek kanunla birlikte okul idarecisi arkadaşlarımızın beklentilerini karşılar nitelikte olacak. Özellikle okul müdürü ve müdür yardımcısı arkadaşlarımızın en yoğun şekilde beklentileri kadro. Bu anlamda biz her yerde ifade ediyoruz. Şu an okul yöneticiliği öğretmenliğe ek bir görev olarak addediliyor, ifade ediliyor ilgili yönetmelikte. İnşallah yeni çıkacak yönetmelikle birlikte okul müdürü arkadaşlarımızın, müdür yardımcısı arkadaşlarımızın da kadrolarını alacakları, hatta sadece kadro değil, iller arası yönetici olarak yer değişiklikleri yapabilecekleri bir yönetmelik beklentimiz var. Bunu da her platformda tekrar tekrar ifade etmiş oluyoruz. Değerli basın mensupları, genel gündemle alakalı, şube gündemimizle alakalı birkaç şey daha paylaşacağım sizlerle ama bunun yanında hazır sizleri de aramızda görmüşken geçtiğimiz yıldan bu yana yaklaşık yeni aramıza dahil olan arkadaşlarımızla birlikte üye sayımızda ciddi bir artış oldu. Türkiye genelinde on beş Mayıs tarihi itibariyle üç yüz doksan altı bin üye sayısındayken, üye sayısındayken Eğitim Bir Sen Sendikamız bugün itibariyle bu rakam dört yüz yirmi binlerin üzerine çıkmış oldu. Aynı şekilde biz de şube alanımızda altı bin üç yüz altı bin dört yüz rakamlardan altı bin yedi yüz rakamlara doğru ilerliyoruz. İnşallah hedefimiz on beş Mayıs tarihi geldiğinde yedi bin rakamlarını bulmak ve tekrar yedi bin rakamlarının üzerine çıkmak olacaktır diye de sizlere belirtmiş olayım. Genel merkezimizin yaptığı birçok program var, birçok organizasyon var, birçok çalışma var. Fırsat buldukça, mümkün oldukça genel merkezimizin yaptığı çalışmalarla alakalı elimizden geldiğince üyelerimize ulaştırmaya, üyelerimizle bir araya gelmeye gayret ediyoruz. Özellikle ben sizlerle bugün paylaşmak istedim. Eğitim Bir Sen'in yetkili sendika olduğu iki bin on bir yılından bugüne kadar elde ettiği kazanımlardan oluşan seksen sekiz kazanım isimli bir kitapçığımız var. Bu kitapçığı biz her girdiğimiz öğretmenler odasında bunlar Eğitim Bir Sen'in kazanımlarıdır diye mutlaka ifade ediyoruz. Çünkü iki bin on bir yılı öncesinde eğitim öğretim çalışanlarının yaptığı hizmetlere bakınca kıyaslanamayacak kadar az derecede çalışmalar yürütüyoruz. Bunun yanında üyelerimizin, arkadaşlarımızın talepleri doğrultusunda aynı bir eğitim merkezi gibi çalışmalar yürütüyoruz. İşte bunlardan en örneklerinden yine bir tanesini paylaşacağım. Şube Müdürlüğü Hazırlık Kitabı. Okul müdürü, müdür yardımcısı arkadaşlarımız yoğun bir şekilde şube müdürlüğü gündemiyle alakalı çalışmalar yürütüyorlar. Biz arkadaşlarımızı sınava hazırlıyoruz. Yine öğretmen arkadaşlarımızın okul müdürü ve müdür yardımcısı olarak atanmak için hazırlandıkları sınavlarla alakalı sınav hazırlık kitapları. Buna benzer onlarca kurs, onlarca kurs, onlarca çalışma, gerek sosyal mecralar aracılığıyla ki E B S Akademi diye bir bizim sayfamız var. Yine üye takip programı diye bir programımız var. Tüm üyelerimiz cep telefonlarına bir tıkla bir program indirip bu kitapların tamamına, bu çalışmaların tamamına ulaşabiliyorlar. Bir de bununla birlikte yeni dönemde arkadaşlarımızla paylaşacağımız, sizlerin aracılığıyla da bunu belirtmiş ve ilk defa söylemiş olalım. Biz çok büyük bir kuruluş, kurum olduğumuz için arkadaşlarımızdan yoğun bir şekilde büyük kuruluşlarla, firmalarla indirim anlaşmaları yapmamız yönünde bir takım telkinlerde bulunuyor arkadaşlarımız. İnşallah bundan sonra şu cep telefonumuza indirdiğimiz uygulama ile birlikte genel merkezimizin yürüttüğü büyük bir çalışmayla on binin üzerinde farklı firma ve kuruluşlar çok büyük indirim anlaşmaları yapmış ve Eğitim Bir Sen'li olmanın ayrıcalığını arkadaşlarımıza hissetmiş olacağız. Program o kadar güzel bir program ki Bir süre sonra sizin indirimle alakalı veya o kurumla alakalı bir çalışma varsa cep telefonunuz sizi yüz metre sonra Eğitim Bir Sen'in çalışma yürüttüğü falanca firmaya ulaşmış olacaksınız diye yolda giderken cep telefonunuz uyaracak. Buna benzer onlarca çalışmayı hep beraber yürütüyoruz. Genel merkezimiz raporlar hazırlıyor, çalıştaylar yapıyor, toplantılar organize ediyor. Bizler de burada genel merkezimizin bize verdiği misyonla birlikte farklı gruplarda arkadaşlarımızla sık sık bir araya geliyoruz. Hizmetli memur şef arkadaşlarımız, okul müdürü arkadaşlarımız, öğretmen arkadaşlarımız, müdür yardımcısı arkadaşlarımız vesaire eğitim çalışan arkadaşlarımızın tamamıyla farklı gündem, gündemlerde, farklı ortamlarda bir araya gelmeye gayret ediyoruz. Sosyal faaliyetlerimiz yine bu anlamda yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu hafta sonu yaklaşık üç yüz elli kişilik üye grubumuzla Üsküdar'da bir boğaz gezisi organize ettik. Arkadaşlarımızla birlikte onunla, e, orada bir güzel bir organizasyon arkadaşlarımız ve aileleriyle birlikte güzel bir organizasyonu e, yine yapmış olacağız. Müsait olan gazetecilerimizi de orada misafir etmek isteriz. E, misafirimiz olmanız bize mutluluk katar. Bunu da ifade etmiş olayım. Bundan sonraki süreçte de buna benzer çalışmaları yine yapmaya gayret edeceğiz. Bir de bununla birlikte bizim yıllardır devam ettirdiğimiz marka programlarımız var. Dönem dönem sizlerin de katıldığı yönetici okulu gibi, fikir harmanı gibi, yine sekiz Mart'ta Dünya Kadınlar Günü gibi çok orijinal, çok e, kayda değer organizasyonlar yürütüyoruz. İnşallah bunlarla alakalı da önümüzdeki süreçte yine sizleri bilgilendirip aramızda olmanızı da isteyeceğiz. Bununla birlikte son gündem olarak da Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu olmamız hasebiyle tam da gündemin ortasında, tam da bizi en çok ilgilendiren meselelerden birisi olarak Filistin ve Gazze meselesiyle alakalı ayrı bir parantez açmak istiyorum. Yaklaşık yüz gün oldu, hatta yüz günü de geçti. Maalesef İsrail terör devleti, terör örgütü öyle tabir edeyim artık. İnsanların gözünün içine baka baka her gün onlarca kişinin şehit olmasını, onlarca insanın katledilmesini gerçekleştiriyor ve birçok devlet de bunu izliyor. Bizler dört yüz binin üyesinde, dört yüz binin üzerinde üyesi, Eğitim Bir Sen üyesi, bir milyon üzerinde de Memur Sen Konfederasyonumuzun üyesi olarak dünyanın, hatta Türkiye'nin, hatta dünyanın en büyük sivil toplum kuruluşlarından biri olarak bu konuyla alakalı ses çıkarmamamız, gündem oluşturmamamız olmaz diyoruz. İlk gün süreç başladığından beri, Aksa Tufanı ismi verilen süreç başladığı ilk günden beri ki biz arkadaşlarımızla hemen üçüncü gün bir hastane bombalanması olmuştu, hatırlarsınız. İsrail konsolosluğu önünde sabaha kadar nöbetteydik. İlk günden bugüne kadar gerek genel merkezimiz gerekse şubelerimiz bu konuyu sıcak tutmak adına, bu konuyla alakalı gündem oluşturmak adına elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce bu, bu, bu meseleyi gündemde tutmaya, bu meseleyle alakalı süreç yürütmeye gayret ediyoruz.
Okullarımız çok kıymetli çalışmalar yapıyor. Kermesler organize ediyorlar, yürüyüşler organize ediyorlar. Sivil toplum kuruluşları bir araya gelerek çok güzel çalışmalar yürütüyorlar. Ki bir Ocak sabahında Galata Köprüsü'nde yaklaşık iki yüz elli bin insanın katıldığı örnek bir organizasyon gerçekleştirilmiş oldu. Çok kıymetli bir çalışmaydı. Biz Memur Sen olarak, Eğitim Bir Sen olarak bu konuyla alakalı bütün gücümüzle destek olmaya, katkı sağlamaya gayret edeceğiz. Ben her platformda şunu ifade ediyorum. Bizim kurucu genel başkanımız Mehmet Akif İnan. Yedi güzel adamdan biri olarak edebiyatta ifade edilir Mehmet Akif İnan. Çok iyi bir ediptir, çok iyi bir şairdir. Onlarca kitabı vardır. Ve ömrünün son yıllarında da Türkiye'ye mal olacak Eğitim Bir Sen sendikamızı kurmuş. Çok güzel çalışmalar yapmış ve ömrü iki binli yıllarda vefat etmiştir. Ömrü sona ermiştir. Ama Mehmet Akif İnan'ın bir güzel tarafı da Kudüs şairi olarak ifade edilmesidir. Onun için o meşhur şiirinin son dörtlüğüyle ben cümlelerimi noktalayayım. Bizim üzerimize gelen tarihi misyon da bir anlamda o Mehmet Akif İnan'ın kurucu irademizin Kudüs'le alakalı, Mescid-i Aksa ile alakalı, Filistin'le alakalı, tüm mazlum coğrafyalarla alakalı, tüm İslam coğrafyalarıyla alakalı gündeminden kaynaklanmak. Biz Filistin meselesini, Müslüman coğrafyalar meselesini bir insani, bir İslami, bir vicdani mesele olarak gördüğümüz için Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu olmamız hasebiyle her yerde gündeme getirdik, getirmeye de devam edeceğiz. Akif İnan o Mescid-i Aksa şiirinin son dörtlüğünü şöyle bitirir. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde, götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa, kucaklasın beni İslam diyordu diye şiirini son dörtlük olarak bu şekilde bitirir. Bu vesileyle bugünleri de ben bağlamış olayım. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teker teker tek teşekkür ediyorum. Bizim her davetimize icabet ediyorsunuz. Ayaklarınıza sağlık. Bundan sonraki kısımda soru cevap olursa, bilmiyorum soru sormak isteyen kıymetli gazetecilerimiz olursa bir soru cevap faslıyla programımıza devam edelim istiyorum. Ben tekrar tekrar sözü, evet, arkasından da arkadaşlarımızın küçük bir hediyeleri varmış, onu takdim edecekler. Ben tekrar tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki programlarda da görüşmemize tekrar vesile olur diye temenni ediyorum. Teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık.
Bir kahve ısmarlayayım.
Mehmet Bey buyurun. Tamam. Ben müsaadenizle biraz otursam.
Başkanım, başkanım, açıklamalarınız için teşekkür ederiz. Şimdi e, soruyu sorayım diye acele ettim ben. Şimdi ülkemizde Milli Eğitim Bakanlığımız var.
Evet.
Siz Eğitim Bir Sen olarak, eğitim camiası olarak ülkemizde milli ve yerli her zaman önceleniyor. Milli ve yerli öncelenmesinin içerisine eğitime katkı olarak siz Eğitim Bir Sen olarak hükümete bir tavsiye niteliğinde içerik sundunuz mu? Sunduysanız buradan birkaç başlık.
Açıklayabilir misiniz?
Şimdi yerli ve milli derken tam olarak kastettiğimiz nedir?
Milli Eğitim, Milli Eğitim müfredatımızda yerli ve milli içerik neler var? Böyle sizin sunduğunuz e, somut olarak başlıklar var mı?
Şöyle, e, şimdi Milli Eğitim Bakanlığı yeni bir müfredat çalışıyor. Konuşurken de bahsettim. Bir defa çalışacağım, çalıştığı müfredatı biz bekliyoruz bizimle paylaşmasını ama biz doğal olarak yerli ve milli mevzusu bizim için çok kıymetli bir mesele. Onun için az önce söylerken özellikle belirttim. Mesela bizim TOGG diye bir aracımız var. Bu TOGG meselesiyle alakalı müfredatımızın içinde mutlaka bir gündem olmasını her platformda ifade ediyoruz. Tarihimizle alakalı eksik kalan, bize göre tam oturmamış yerler var. Osmanlı tarihine baktığımızda, Selçuklu tarihine baktığımızda, çok eskiye gittiğimizde, İslam tarihine baktığımızda bunlarla alakalı bütün süreçleri müfredatımızda tam ve anlaşılır bir şekilde olmasıyla alakalı bir gündemimiz var. Bunu her platformda da ifade ediyoruz Mehmet Bey. Teşekkür ederim sorunuz için. Eyvallah. Evet, buyurun.
Başka bir soru.
Buyurun.
Ee, şimdi bir de e, enflasyon süreci yaşıyoruz. Ee, bundan dolayı toplu sözleşme sürecini öne çekme gibi bir talebiniz ya da gündeminiz var mı? İki, e, mevcut toplu sözleşme yasasının değişikliğine ilişkin talebinizi söylediniz. E, bu talebinizin içerisinde grev hakkı talebiniz olacak mı?
Efendim?
Grev hakkı talebiniz olacak mı?
Evet.